Ve beklenen gün geldi. Emeklilerin enflasyon oranında alacağı zamlar netleşti arkadaşlar. Geçtiğimiz altı aylık orana göre emekliler sekiz nokta kırk beşlik maaş zammı alacaklar. Bugünden itibaren emeklilerin yeni maaşlarında bu oran maaşlara yansımış olacak. Peki bin lira, bin beş yüz lira, iki bin lira maaş alan kişilerin cebine ne kadar para girecek? Ortalama iki bin lira maaş alan bir kişinin cebine yüz yetmiş liralık ek zam girebilecek arkadaşlar. Geçtiğimiz altı aylık dönemde gerçekleşen enflasyon oranlarına göre Haziran ayının enflasyonu bir nebze olsun yükselmişti. Ne yazık ki bu yükselmiş oran bile emeklilerin alacağı maaş zammını pek fazla arttıramadı arkadaşlar. Tamam, geçtiğimiz iki üç yıllık maaş zamlarına göre sekiz nokta kırk beşlik oran biraz yüksek gibi görünse de az önce söylediğimiz gibi iki bin lira maaş alan bir emeklinin cebine ne yazık ki sadece yüz yetmiş lira artış yansıtılabilecek. Önümüzdeki günlerde emekliler Kurban Bayramı ikramiyelerine de alacaklar. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kurban Bayramı ikramiyelerine de enflasyon oranında zam yapacağız demişti. Hatta Ramazan Bayramı ikramiyesini yüz lira artışla müjdelemişti. Bakalım Kurban Bayramı ikramiyesinde de bir artış yapılacak mı? Yoksa bin yüz lira olarak ödenmeye devam edecek? Tekrar hatırlatalım. Geçtiğimiz altı aylık döneme göre emekliler yüzde sekiz nokta kırk beşlik maaş zammını hak etti arkadaşlar. Memur emeklileri, memurlar, işçi emeklileri, S S K ve Bağkur emeklileri Temmuz ayında alacakları maaşları zamlı alabilecekler. Peki sizin beklentiniz neydi? Siz ne kadar zam beklentisi içindeydiniz? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.